Bir sabah gibi başlamayacak o gün. Ne güneş doğacak, ne kuşlar ötecek, ne de insanlar günlük koşuşturmacalarına başlayacaklar. Çünkü o gün bu dünyanın bittiği, yepyeni ve sonsuz bir hayatın başladığı gündür. O gün kıyamettir ve kıyametin ilk dakikası insanın en büyük uyanışı yaşadığı andır. Hiç kimse ne zaman olacağını bilemez. Ne bir peygamber, ne bir veli, ne de bir alim. Sadece Allah bilir. Fakat o gün geldiğinde hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Zaman bükülür, mekan yok olur, düzen bozulur. Dünya bir daha asla yaşanacak bir yer değildir. Herkes, her şey Allah'ın huzuruna çıkmak üzere diriltilmeye hazırlanır. Kıyamet bir çığlık gibi kopar. Sura ilk üfürülüşle tüm canlılar ölür. Dağlar yerinden oynar, denizler kaynar, gök yarılır, yıldızlar dökülür. Büyük bir sessizlik kaplar her yeri. Bu sessizlik geçici bir arınmadır. Her şey ölmüştür. Ne bir nefes, ne bir ayak sesi. Sadece ölümün mutlak sessizliği. Allah ol dediğinde her şey yok olur. Diril dediğinde ise varlık tekrar ayağa kalkar. Bu Allah'ın kudretidir. İşte bu sessizlikten sonra sura ikinci kez üflenir ve birden yeraltı hareketlenmeye başlar. Toprak çatlamaya, mezarlar açılmaya başlar. Binlerce, milyonlarca, milyarlarca insan, ta Hazreti Adem'den son insana kadar tüm insanlar yeniden yaratılır, diriltilir. Ne bir eksik vardır, ne bir fazla. Allah hepsini eksiksiz bir şekilde yaratır. Çünkü onun ilminden ve kudretinden hiçbir şey saklı kalamaz. İnsanlar şaşkınlıkla uyanır. Ne oluyor? Bizi kim uyandırdı derler. Nereye gittiklerini bile bilmeden bilinmez bir yere doğru yürürler. Üzerlerinde hiçbir giysi yoktur. Tıpkı yaratıldıkları ilk gün gibi çıplak, savunmasız, mahcup. Ama hiç kimse diğerine bakmaz. Çünkü korku utanmayı bile bastırmıştır. İnsan kendi derdine düşmüştür. Kalbi küt küt atar, dizleri titrer, aklı karma karışıktır. Nereye gittiğini bilmeden sürüklenir. Mahşer, işte o büyük toplanma yeri. Allah yeryüzünü dümdüz eder. Ne bir dağ kalır, ne bir ova. Herkesin sığabileceği kadar geniş bir alan yaratılır. Tüm insanlar oraya sevk edilir. Orası gölgesiz, susuz, çıplak bir meydandır. Üstünde ne ağaç ne bina vardır. Sadece insanlar, sayısız insan. Kimi ağlayarak, kimi bağıra çağıra, kimi sessizce, kimi pişmanlıkla, her biri farklı bir korkunun esiri olmuş bir şekilde bekleşir. Güneş başlarının hemen üzerinde asılıdır. Sıcağı öyle yoğundur ki insanların teri oluk oluk akar ve herkes günahına göre terler içinde kalır. Kimi topuğuna kadar, kimi dizine, kimi beline, kimi boğazına kadar. Hatta bazıları kendi terinde boğulur. Bu ter sadece sıcaktan değil, pişmanlıktan, utançtan ve vicdan azabından kaynaklanır. Çünkü insan yaptığı her şeyin hesabını vereceğini artık kesin olarak anlamıştır. Melekler saf saf dizilir. Her biri görev başındadır. Allah'ın adaleti Şaşmaz, terazisi eğilmez. Her şey yazılmıştır. Ne bir bakış, ne bir söz, ne bir kalp kırıklığı, ne bir iyilik unutulmuştur. Amel defterleri dağıtılır. Sağından alanlar sevinçle, solundan alanlar korkuyla alır o defteri ve Allah şöyle buyurur: Oku kitabını. Bugün sana kendi nefsin yeterli bir hesap gücüdür. İnsan defterini okurken hayatı gözünün önünden geçer. Unuttuğu her ayrıntı, yaptığı her hata, gizli açık her günah bir bir karşısına çıkar. Şu an seni Allah'ın huzuruna getiren hangi amelin oldu? Kimse bahane üretemez. Dil susar, eller konuşur, ayaklar şahitlik eder. Deri dile gelir, organlar sahibine karşı şahitlik eder. Çünkü Allah'ın huzurunda hiçbir şey gizli kalmaz. O gün insanlar üç sınıfa ayrılır. Bir grup yüzleri parlak, gözleri sevinç dolu cennete yönelir. Diğer grup yüzleri kararmış, boyunları eğik, korku içinde cehenneme doğru sürüklenir. Üçüncü grupsa amel terazisi denk gelenlerdir. Onlar için Allah rahmetiyle hükmeder ve arşın gölgesi. O sıcakta sadece yedi grup insan bu gölgeye sığınabilir. Adil yönetici, kalbi mescitlere bağlı genç, birbirini Allah için seven kardeşler, güzel bir kadının davetine ben Allah'tan korkarım diyerek yüz çeviren kimse, sadaka verirken sağ elinin verdiğini sol eliyle bilmeyen kimse, Allah'ı gizlice zikreden ve gözyaşı döken kişi, işte onlar o günün şeref misafirleridir. Nebiler dizilir, ümmetleri peşlerinde. Her peygamber kendi kavmine şahitlik eder. Hazreti Muhammed ümmeti için dua eder. O gün sadece onun şefaati kabul edilir. Ümmeti perişan haldeyken ümmetim, ümmetim diyerek yalvarır ve Allah dilediklerine şefaat hakkı tanır. Ama her şey Allah'ın izniyledir. Ne bir kişi fazladan cennete girer, ne bir kişi haksız yere cehenneme atılır. Kıyamet günü Sırat Köprüsüyle devam eder. Bu köprü cehennem üzerine kuruludur. Kıldan ince, kılıçtan keskindir. Herkes oradan geçmek zorundadır. İmanına ve amellerine göre kimisi şimşek gibi geçer, kimisi yürür, kimisi sürünür, kimisi ise düşer. Altı cehennemdir. Oradan düşen ebedi azaba gider. Geçenlerse cennetin kapısına ulaşır. Cennet, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insanların aklından dahi geçmeyen nimetlerle doludur. Oraya ulaşanlar sonsuz mutluluğa kavuşur ve en büyük nimet Allah'ın cemalini görmek. Bu cennet ehlinin en büyük sevinci olur. Ama cehennem azabın en şiddetlisidir. Deriler pişer, yenilenir, beden yanar, tekrar yaratılır. Acı son bulmaz ve oradakiler hep aynı feryadı eder. Rabbimiz bizi çıkar, salih ameller işleyelim ama artık çok geçtir. Onlara şöyle denir: size düşünmeniz için yeterince süre verilmedi mi?
Ve işte bu yüzden bu dünyadayken aklımızı başımıza almak zorundayız. Henüz vakit varken, nefes alabiliyorken, tevbe kapısı açıkken o gün gelmeden kendimize gelmeliyiz. Çünkü kıyametin ilk dakikası bir uyanış anı değil, hakikatin tokadıdır ve o tokat acıdır, çok acıtır. Şimdi kendine sor, o gün ben ne yapacağım? Ellerimle ne götüreceğim Rabbime? Defterim hangi yöne verilecek? Yüzüm bembeyaz mı yoksa kapkara mı olacak? Unutma, o gün herkes çıplak, sadece kalplerin örtüsü olacak ve kalbi temiz olan kazanacak.